Evet değerli izleyenler, sevgili ALYA Emlak takipçilerimiz. Bugün sizler için daha önce de çekimlerini yapmış olduğumuz Bayramiç Köyü'ndeyiz. Bayramiç Köyü'ne 13-14 dakika mesafede, kilometre olarak da 14 kilometre uzaklıkta. Manyas'a da 15 dakika. Manyas'tan sonra zaten Susurluk Otobanı, İzmir Otobanı çıkıyor. Yerimizin içine geçmeden önce yolunu tanıtalım. Hemen şu an araçları görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle gösterelim. Kamyonların geçtiği yer Gönen BALIKESİR bağlantı yolu, ana yol, çift şeritli ana yolumuz. Hemen arkamızda, bugün hava fazla puslu değil, rüzgarlı ama şöyle bir gölü gösterelim istiyorum. Yerimiz tam göl manzaralı, bütün gölü görüyor. Evet, şu an görmüş olduğunuz bütün gölü gören bir yere sahip. Daha sonra yerimize doğru sizi alalım. Yerimiz 505 metrekare imarlı arsanın içinde, tapuda da tek katlı betonarme ev, tek katlı betonarme ahırı işli olan sıfır özenerek yapılmış yerimizin içine doğru sizi alalım. Dediğim gibi bina yeni yapıldı, sıfır yapıldı. Elektriği, suyu, interneti, her şeyi aktif. Bizi girişte güzel bir porta demir kapımız karşılıyor. Evet, şöyle yerimize doğru girelim. İlk önce sol taraftan duvarlardan başlayalım. Zaten sınırları söylemeye gerek yok. Duvarlarla çevrili olan alanımız, yerimiz. Hemen ahıra doğru ilerleyelim. Bir tane elma ağacı bizi karşılıyor sol tarafta girişte. Bu arada şöyle geldiğimizde hemen şurada bir tavuklarımızın yaşam alanı, kümesimiz mevcut. Şöyle ahırı da ben size göstereyim. Bu da ahırımız da 100 metrekare yeni elden geçmiş. Ne çatısında ne duvarında hiçbir sıkıntısı olmayan Hayvan bakabileceğiniz, etrafımız mera olduğu için hayvancılıkla sıkıntı yaşamadan bakabileceğiniz, kapalı da bakabilirsiniz. Yemliklerimiz hepsi mevcut. Su da var. Evet, bakalım hatta bir deneyelim. Suyumuz akıyor mu? Muhtemelen onu da açmışlardır. Evet. Suyumuz da mevcut. Hemen arkamızda bir daha hayvanlarımızı kapatıp küçük baş için çok ideal. Büyük baş için de bağlamaya birkaç yer yaptığınızda büyük başta burada bakabilirsiniz. Evet, yukarısını aydınlatmak için gösterebilir miyiz bilmiyorum. Böyle eternitler kullanılmış. İçerisi gayet güzel, aydınlık. Buraya da yeni bir pencere konulmuş. Buradan da evimizi görebiliyorsunuz. Bu arada ben şunu düzeltmek istiyorum. Evet, buraya büyükbaş bakmak için zaten bir beton dökülmüş. Ben burayı fark etmemiştim. Burada büyük başta bakabilirsiniz. Hazır. Sadece kancıları takıp büyük başları bağlamak için. Kapalı besi de yapabilirsiniz. Açık da yapabilirsiniz. Evet, şimdi ahırımızdan çıkıp evin bahçesini gösterip daha sonra evimize devam edelim. Evimiz dediğim gibi yeni yapıldı. İçeriklerini anlatacağım. İlk önce bahçemizden devam edelim. Birkaç tane yeni çam ağacı dikilmiş süs olarak. Tabi burası çimlendirildiğinde bu bahçe çok güzel olur. Hem göl manzaralı, hem ana yola yakın, hem köy yoluna yakın. Zaten şimdi göreceksiniz köyümüzde gözüküyor. Şöyle evimizin dışından başlayalım. Buraya çok güzel kalebodurlarla döşenmiş. Yeni zaten sıfır. Güzel bir balkon, teras gibi, kamelya gibi de düşünebilirsiniz. Üstü kapatılmamış, ferah olması için açık bırakılmış. Hemen devam edelim. Köyümüzde göreceksiniz zaten. Köy çok yakın. Kavgir ev vesaire değil değerli izleyenler. Betonarme ev olarak tapuda işli. Ahırımız da betonarme olarak işli. Şöyle kalebodurların devamını evin bu tarafında dönülmüş. Gayet güzel bir görüntü olmuş. Evet. Evimizin sol cephesindeyiz. Camlarımız, pimapenlerimiz sıfır. Mantolama yapılmış, ısı yalıtımı yapılmış sıfır. Binamız zaten sıfır. Burada bizi bir neydi bu?
Dut ağacı.
Dut ağacı. Hemen arkasındaki ceviz ağacı. Buraya bir üzüm ekilmiş yeni. Valla bunu bilemeyeceğim. Bunu ne? Limon. Evet, benziyor. O zaman bunu da sana sorayım Murat abi. Bu da armuta benziyor. Evet, bunu bildik. <laughs> Evet, sınırımız da burada gördüğünüz gibi bitiyor. Şimdi dilerseniz sizi içerisini gösterelim. İçerisini size gösterelim. Abimiz de içeride. O da size evi, yapım aşamasını, kaç oda olduğunu vesaire. O da temel bilgilerle sizi bilgilendirecek. Ben de elimden geldiği kadar.
açıklayıcı bir anlatım ve sunum yapmaya çalışıyorum. Rüzgarlı bir hava var burada bugün. Yine de drone'umuzu uçurduk. Drone görüntüsünü de hem girişte hem çıkışta sizlerle paylaşacağım. Burada da bekçimizin kulübesi mevcut. Tabii dışarısını tekrar boyayabilirsiniz. Ev sahibi yapmış. Anahtar teslim olarak teslim edeceğini söyledi ama şimdi biz kendisinden de bunu duyalım. Evet. Buyurun. Hemen bizi girişte güzel bir portmanto karşılıyor. Onu hemen bir açalım. Çelik kapımıza doğru geçmeden. Evet, girişe güzel bir portmanto yapılmış. Hemen solumuzda evimizin kliması sanırım. Evet, kliması mevcut. Burası da güzel kalebodur döşenmiş. Su giderleri güzel bir şekilde eğimi yapılmış. Evet, çelik kapımızdan evimizin içine doğru girelim. Evimiz 80 metrekareydi. Şimdi bir daha bir teyit edelim. Şöyle girelim. Evet, büyük bir salon bizi karşılıyor değerli izleyenler. Avizelerimiz, televizyonumuz, internetimiz, her şeyimiz aktif. Selamünaleyküm. Şöyle ben kulaklığı çıkartayım. Hep beraber evimizi tanıtalım. Evet, evimiz sıfırdı.
Evet, sıfır.
80 metrekareydi. Doğru söyledik. Dışarıdan mantolaması, ısı yalıtımı yapılmış. Şimdi burası böyle büyük bir salon olarak düşünülmüş sanırım.
Salon.
Buradan hem göl manzarası görünüyor. Şu an çekim yaptığımız yerin arka tarafından da köyden bağımsız köyümüz de gözüküyor.
Köyden bağımsız.
Evet.
Ana yola sıfır.
Burası yaklaşık 20-25 metrekareden fazla sanırım salon. Gayet ferah. Bacalarımız da bırakılmış. Soba yakmak isterseniz diye.
Baca var. Klima var.
Klimamızı gösterdik. Aktif çalışıyor.
Her şey çalışıyor.
Elektriğimiz, suyumuz açık. Şimdi burası kaç artı 1'di? 2 artı 1'di sanırım.
2+1.
Evet, şimdi odalarımızı da gösterelim müsaadenizle. Evet, soldaki oda çocuk odası gibi düşünülmüş. Yine burası köyü gören manzarası olan bir yer. Hemen yanı başımızda yatak odamız var.
Yatak odası.
Orası biraz daha büyük.
Gardırobu sıfır. Her şey sıfır ya.
Bu gardıroplar da kalacak mı?
Tabii tabii, anahtar teslim.
Anahtar teslim. Evet.
Özel eşya haricinde sıfır zaten.
Tabii. Evet, şöyle. Buradan da hem bahçemizi hem de köyümüzü gayet güzel görebiliyoruz.
Ama ben gölün bu kadar net görüldüğü bir yer daha görmemiştim. Çekmiş olduğum yerlerde göl bu kadar gözükmüyordu. Buradan gayet güzel gözüküyor. Değerli izleyenler, buraya sahip olduğunuzda çevre yolunda, yani çift şeritli yoldan gelip direkt asfalttan hiç inmeden evinize geliyorsunuz.
Köyün daha aşağıdan da Manyas yoldan gelip de köyün içinden de gelebilir.
İki tarafta da gelinebiliyor. Köyden de geliniyor, ana yoldan da geliniyor.
Üç tane yol var.
3 tane yolumuz var.
Üç tane yol. Hemen buradan kestirme yol da var aşağıdan.
Aşağıdan, ana yoldan da var, köyden de var.
Ana yoldan köyün aşağıdan da var.
Köyde market vesaire var.
Var, market var.
Market de var. Camimiz, kıraathanemiz hepsi var.
Evet, evet. İki tane şeyimiz var, kahvemiz var.
Tamam. Hemen mutfağımıza geçelim. Şöyle açık Amerikan mutfak tarzında. Dolaplarımız, tezgahımız, her şeyimiz sıfır.
Her şeyimiz sıfır.
Yeni yapıldı. Anahtar teslim, burayı vereceğiz nasip olursa. Banyoda bir oda büyüklüğünde var Murat abi. Şöyle banyoyu da sana zahmet çekmeni istiyorum.
Çamaşır makinemiz, değil mi?
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın.
Dolaplar.
Hepsi içinde. Ceketini alıp gelecek. Yatak odasına bir tane baza alır kendine. Olur, başka bir şey yok.
Evet.
Sen de çek işi.
Elektronik. Kapılar da sıfır.
Hep sıfır zaten.
Evet, biliyorum, yapım aşamasında da biz hep buradaydık.
Olduğu gibi sıfır.
Ben en son geldiğimde tuğladaydı ama artık bitmiş.
Bitti.
Balkon da çok güzel olmuş bu arada.
Vallahi orada zevk yapacak işte.
<laughs> Keyif yapacaklar.
Oturacak, mangalını yapacak, her şeyini yapacak.
<laughs>
Değil mi Murat? Ben her akşam mangal yapıyorum.
Evet.
Damda.
Sağ olsun bizi her akşam davet ediyor. Gene davetimizi aldık.
Her zaman.
Tamam. Evet. Şöyle kapımızı da kapatalım. Burası da tam olarak buranın büyüklüğünü de görelim Murat abi. Senin eklemek istediğin bir şeyler varsa sen de ekle abi. Sen nasıl buldun Murat abi burasını?
Bence gayet güzel. Özellikle havası, göl manzarası olması, köye yakınlığı.
Evet. Şöyle bak. Karşıda insanlar hayvanlarını yayıyor.
Evet.
Tam bir köy hayatı.
Mera, hem köye bağlantın yok.
Hem köyden uzak,
Köyün girişinde.
ana yola yakın.
Ana yola sıfır.
Ulaşım kolaylığı gerçekten yani
Hemen alttan zaten yol da var. Orta yol, bir başka yol var, bir de burada.
cazibesini artırıyor. Asfalta ne kadar? 20 metre, 30 metre.
Aşağı o kadar veya şurası işte aşağısı.
Evet, 20-30 metre.
Arabalar geçiyor, gözüküyor zaten.
Buradan da geçiş yolu bağlantısı var.
Hayvancılık yapmak isteyenler için ahırımız da elden geçmiş. Yepyeni ahırımız var.
Evet, dışarısı sıvalı.
Sıfır, her şey sıfır. Her taraf sıvalı.
Etrafı duvarlarla çevrilmiş. Abimiz özenmiş, her tarafını sıvatmış. Ön tarafta görüyorsunuz kediyle köpeğimizin Evet.
Onlar da size kalacak.
Dur. <laughs>
Tavuklar da size kalacak.
Evet.
Olduğu yerde kamelya olarak düşünüldüğünde gerçekten büyük emek harcanmış. İşte
Meyvelerimiz var, elma var.
Evet.
Efendime söyleyeyim, ceviz var, karadut var. Karadutu ben daha dün bir tane daha yedim.
Evet, şuradaki limon da galiba bir düşündük limon.
Ve ya limon ya portakal, ikisinden biri.
İkisinden biri.
Bilmiyorum.
Asmayı da ekmişsiniz.
İki tane de asma var.
Evet.
Öbürleri çam zaten.
Çamları gördük. Zaten bu bahçemiz çimlendiği zaman, çim ekildiğinde çok güzel bir görünüme
evet.
Artık kendisi bilir.
daha sahip olacak.
Seyir zevki yüksek olan bir yer.
Tabii. Evet. Konumu da güzel. Eğer buraya sahip olmak istiyorsanız değerli izleyenler bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bu güzel manzaraya, sıfır eve, sıfır ahıra, ana yola yakın böyle yer her zaman denk gelmiyor. Fiyatını da makul tutmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Fakat maliyetler çok arttı. Her şeyin maliyeti arttı. Hayırlısıyla fiyatı da aşağıya not düşeceğiz. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizlerle iletişime geçmeniz yeterlidir. Hoşça kalın, esenlikle kalın.